İl Emniyet Müdürlüğü tarafından gece saatlerinde 8 adrese düzenlenen Şehit Polis Memuru Abdülkadir Güngör operasyonunda uyuşturucuya ağır darbe vuruldu. 3 planlı çalışma sonucunda Nevşehir'deki uyuşturucu tacirlerine yönelik ağır darbeler vuruldu. Nevşehir Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve Nevşehir Cumhuriyet Başsavcılığı Koordinesi İl Merkezi'nde uyuşturucu madde ticareti yapıldığı tespit edilen 3 hedef ve hedef şahısları ile birlikte hareket eden 3 şahıs olmak üzere toplamda 6 şüpheli şahsın yakalanmasına yönelik olarak 8 adrese eş zamanlı operasyon yapıldı. Balıkesir'de zehir tacirlerince açılan ateşte şehit düşen polis memuru Abdülkadir Güngör'ün isminin verildiği bu operasyonda şüpheli şahısların ve suça konu materyallerin yakalanmasına yönelik izler takip edildi. 13 şüpheli şahsın yakalandığı operasyonlarda TCK 188 kapsamında 8 yıl 4 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan Afgan uyruklu bir şahıs yakalandı ve işlemlerinin ardından cezaevine teslim edildi. Ayrıca 502,89 gram metamfetamin maddesi, 1 adet ruhsatsız 7.65 tabanca, 2 adet havalı tabanca, 6 adet ruhsatsız av tüfeği, 1 adet pala tabiri edilen kesici alet, 1 adet hassas terazi, 1 adet ekstaç hap, 0,38 gram esrar maddesi, 0,78 gram kenevir tohumu ele geçirildi. Mahkemeye çıkartılan gözaltındaki 5 kişi serbest kalırken 7 kişi Nevşehir Ceza Hakimliğince tutuklanarak Nevşehir E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na teslim edildi.
Olduğu bağ evinde yapmış olduğumuz aramada bağ evinin arka kısmında yeni kazılmış toprak altında bir adet çanta, çantanın arka yüzünde bir adet poşet. Poşet içerisinde bir adet hassas terazi ve muhtemelen metamfetamin maddesi olarak değerlendirdiğimiz farklı farklı ayrı ayrı poşetlere sarılmış.
Bir adet hassas terazi. Abi kıymetliysen abi saymışlar.
Evet. Dikkatli açalım. Şöyle.
Şöyle Şamil.
Bahçelievler Mahallesi'nde Open.